Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dayım arkadaşlar bize böyle sakız makinesi almış. Bunu biliyorsunuz, bakın harfler yazıyor. Buradan sakız geliyor ama biz arkadaşlar bunu çalıştıramadık. Ve sihirli sanırım. Sihirli galiba. Çünkü arkadaşlar burada şeyi var. Yani ne bileyim, böyle garibime geldi. Ben bunu çalıştıramıyorum. Arkadaşlar bu ne?
Senin telefon
Hayır. Bakar. Benim telefonumu mu çalıyor? Hayır, aç bakayım.
Alo.
Alo de, alo de, alo. Alo. Alo.
Fatma Tusen.
Aa, baban arıyor. Tuğsem, alo desene.
Alo.
Fatma Tusen, sihirli sakızını beğendin mi yavrum?
Evet evet, o seni duymuyor.
Fatma, kapıyı açarsan sana bir tane daha
Dur hemen, görüşürüz. Arkadaşlar gelin. Hadi gel Tusem, Tusem, Tusem.
Sen açsana.
Ben mi açayım? Evet. Arkadaşlar çok güzel. Tuğsem, para. Altın, çil çil altın.
Gel gel gel.
Arkadaşlar bu, gelin şuraya gel birazcık. Bu gerçek altını sanırım. Yoksa bu çikolata mı?
Gerçekten benim için çikolata.
Açıldı mı? Evet.
Çikolata, çikolata.
1 TL yazan bir çikolata. Tadı çok güzel. Arkadaşlar buradan size gönderebilir miyim? Alın. Gönderdim size arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştırmayı deneyelim mi? Hala çalıştıramadık. Ha, geldi. Şuradan da düşemiyor. Düştü. Çok az kaldı arkadaşlar, görüyorum. Bakın şu hokus pokus. <gasps> Geldi. İki tane hem de. Kırmızı ve beyaz, hangisi? Attım. Arkadaşlar bizim sihirli makinemizde biz birazcık oynayalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay.